Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Stardew Valley yüzde yüz mükemmel eserimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen kaktüsümü suluyorum unutmadan ve kaldığımız kahve makinamızdan kahvemiz gelmiş. Televizyonumuza da bakalım. Tekrar gelmiş. Sosyal kalitesine bakmaya gerek yok. Şöyle bir bakalım. Ruhlar bugün fazlasıyla mutlu. Çok iyi. Hemen yarının da hava durumuna bakalım. Yarın bütün gün yağmur yağacak. Aa, yarın bir de Pem'in doğum günü olması lazım. Çok güzel kahvelerimiz olmuş. Şunları hemen şuradan bir alayalım. Ya bakayım. Bol bol kahve ver bize. Kahveden olabildiğince faydalanmamız lazım. Hatta şu an üstüme gelmişken şurada fasulyelerimiz de olmuş. Aşağıdaki ürünlerimiz daha olmamış. Bir de hızlıca havuzlarımda bir atraksiyon var mı bakayım. dörde iki gelmiş. Güzel. Bunları da hemen burada zulalayalım. Var mı aynılarından? Var. Tamamdır. Ayakkabı üstümde kalmış. Şunu hemen e, içeriye atayım. Hem içeriye gitmişken e, kahvemi de oraya koyalım. Gel bakayım şimdi. Buralara kahvelerimizi atalım. Hemen dışarıya çıkalım. Buna bir şey koymamışız herhalde ya. Tüh tüh tüh. Boş kaldı. Oldu mu şimdi ya? Bak. Çok kötü. Şuradan bir beş tane hemen unutmadan yapıştıralım. E, şuradan da üstümüze unutmadan altı yedi tane alalım diyeceğim de alttan aldık değil mi biz? Dur. Bir tane de almam lazım. Eksik kalmasın. Şunları alayım. Şu anlık doldurayım. Buradan bir sürü fikir üretmemiz lazım. Üretim işine de girmem gerekiyor. Çünkü daha fazla para getirecektir bize bunlardan seri seri yapmak. Ee, tavşanımız yine yün bırakmış bize. Lan tavuk, senin ne işin var orada? Ha? Sizin burada ne işiniz var lan? Dışarı çıksanız oğlum. Psikopat mısınız siz? Bunu şuraya atayım. Ee, nerede bizim diğer yumurta? La ben mi görmüyorum? Bir tane mi yumurtamız var? Lan bizim tavuklar aç mı kalıyor? Ne yapıyor? Samanımız da var orada. Bunu da seveyim. Şuradaki kahvelerim de olmuştur diye girdim. Aynen olmuşlar. Meyveler toplasam mı ki ya? Ya bakayım. Sağla şurayı. Lazım olurlar belki. Bunları da stoklayalım. Ee, bugün yine aynı şekilde çöl şenliğine doğru uçacağız. Burada olanları atayım. Bak burada elma yok. Burada şunu satarım. Şunu at. Burayı bir düzenle. Şu müzik kutusunu koymamız lazım. Şunu da içeri koymamız lazım. Şunu bir al buradan. En azından bir tane yer açılsın. Şunu da alacağım.
Şimdi gelirken şuraya bir atayım. Aslında bunları hiç tutmamam lazım ya. Gerçekten bunları hiç tutmamam lazım. Bunları direkt elden çıkarmam lazım normalde ama e, şu anlık dursun. Müzik kutusunu da şu köşeye koymak istiyorum. Şöyle çok e, el altında veya ayak altında durmasın. Aman çıkalım. Üstümüzde satılacak olanları hemen şuradan satacağım. Şunları bir elden çıkartalım direkt. Günü de satacağım. Şunları, şunu da satacağım. sekiz tane patisko kalmış ya. Ee, hızlıca buradan bir tane kahve içeyim. Direkt aşağıya gidiyorum. Ee, yeteneğimizi aldık. Hemen yeni yeteneğimizi seçeceğim. Burada ağaç çıkması çok garip ya. Orada ağaç çıkması gerçekten çok garip. Ee, şunu hemen buradan bir alalım. İki tane, üç, iki tane vermiş. Üç tane veriyordu normalde. Hadi şunu da şuradan bir çekeyim. Artık bunlar iridium kalite geliyorlar. E, topladıklarımız kadar da bize deneyim sağlıyorlar. Artık gördüğüm şeyleri almamız lazım. E, seviyelerimizi fullleyebilmemiz için. Oo, çok iyi. Buraya bak. Bu kadar olur muydu ya? Artık bunlar da topladığımız her şey iridium kalite geliyor. Bunlar da aynı şekilde. E daha ne olsun? Daha ne olsun ya? Bunlar direkt toplayıcılık leveli artırıyor. Şu üsttekilerini de alayım. Hop, ahududu. Zamanında en azından ahududu toplamadan boş geçirmeyelim. İlk toplayıcılık demiştik. Toplayıcılık buradaydı galiba. Evet. Şu hazine totemi ve mistik ağaç e, tohumu için ilk toplayıcılık. Bir de şu gizem kutularını artık altın gizem kutularına çevirmek istiyorum. Çünkü gizem kutularından daha değerli şeyler çıkıyor altın yaptıktan sonra. İlk etapta bunu alacağım. Şu hazine totemiyle beraber de tadından yenmez diye umut ediyorum. Böyle bakalım bize ekstra ne oldu ki? Şimdi ilkini yaptık. E geldi mi bize? Nerede? Hani tohum nerede? Mistik ağaç tohumu. E, beş tane meşe palamutu, beş tane akçaağaç tohumu, beş tane çam, beş tane maun lazım. Bunları mistiğe çeviriyoruz. Özel bir ağaçmış. E, bu kadar mı? Başka bir şey yok mu? Bu arada bizim şu beş tane iridiumdan sonra şu yüzüğü üretmemiz lazım yüzük olarak. Ee, hem nesneleri çekmesi hem de hasarı yüzde on artırması bizim için çok ideal olacak. Çünkü yüzüklerimiz gerçekten ama gerçekten e, çok geri kaldı. Birazcık daha iridium kasmamız lazım.
Saat on ettik. E, gidip şunları e, vermeye çalışacağım direkt. Şunu da gelmişken alayım. Lazım olacaktır bize. E, çok fazla kasmayacağım artık. Patisko yumurtasının birçoğunu harcadık. Tekrar şenlik alanına gideceğim derken bir ara sahnemiz geldi. Ne oluyor lan? Aa. Tamam çocuklar, sözlerinizi hatırlıyor musunuz? Lan Clint. Evet, Emily ile beraber Clint ne? Hayırdır? Evlenme teklif ediyor galiba. Hazır kayıt. Ne oluyor lan? Özel bir şeyimiz olduğunu sanıyordum. Sanırım yanılmışım. Ben, ben şey... Lan kes. Şey, film işine girmiş ya. Üzgünüm. Oğlum Clint, sen bana dik dik bakarken sözlerimi hatırlayamıyorum. Aha, beni çekiyor şu an. Ah selam. Yeni kamerama baksana. Joja şirketi görsel reklam yarışması düzenliyor. Ödülü on bin altın. Lan gel ben sana on bin altın vereyim ya. Uğraşma bu kadar. Hey, bu çekimde olmanı istiyorum. Tamamı sadece Clint ve Emily konuşurken arka planda yürü. Bu sahneye biraz daha özgünlük kazandırırsın. Aha. Tamam, arkada biz yürüyelim. Çok da berbat duruyoruz kafamızda. <laughs> Tamam, hazır kayıt. Hadi bakalım. Özel bir şeyimiz olduğunu sanıyordum. Bana hiçbir şey için beni terk etmeyeceğini söylemiştin. Sanırım bu bir yalandı. Arkadan geçiyorum. Yok yok öyle değil. Bunu yapmam gerekiyor. Benim için çok önemli. Yeni Joja mavi kolasını denemen gerek. Lıkır lıkır götürmek için üç katı sorbitol koymuşlar. Üstelik sudan ucuz. Ama ama soda sağlıksız değil mi? Bana söz vermiştin. Korkma canım, Joja Genel Merkezi'ndeki kaliteli bilim ekibi Joja mavi kolasının mideye çok zarar vermediği kanısına varmış. Yani istediğin zaman istediğin kadar içebilirsin. Asıl soru şu ki sen ne zaman mavi olacaksın? Lıkır lıkır içer. Kes. Ne oldu lan? Bu harikaydı mı? Ne harikası lan, berbattı ya. Lan Clint. Yardımı için sağ ol. Ne oldu lan? Clint dondu kaldı. Aha. Clint mavi oldu. Öyle kola içersen öyle olur. Lan Clint. Bunu da alayım. Artık meşe palamutları lazım. Onları kaybetmemiz. Oo, yeni görev gelmiş. Hem de şuradan bakayım neymiş. Merhaba, birkaç arkadaşımla birlikte taş canlandırma töreni düzenleyeceğiz. Doğru enerji için kanalize etmek için kristaller ihtiyacımız var. Bu konuda bana yardım eder misiniz diyor. Ya balık görevi istemiyorum. Ee, ne istiyorsun? Taş canlandırma. Yakut, topaz, zümrüt, yeşim, ametist. Ee, bunlar bizde var zaten. Bunları götürürüz beş gün içerisinde.
Hemen şöyle bir bakayım, şuradan üstümden verebileceğim bir şey var mı ya? Gel bakayım, bağışta bulunalım. Aynen bu beklediğim gibi. Böyle koyalım. Yeni ödül gelmiş. Yeni ödül ne ki? Hemen bakalım. Ödül toplaya girelim. Ya burada işimize yarar çok bir şey yok. Genelde hepsi süs. İlginç korkuluk aslında, bunu da alabiliriz. O da bize lazım. Şöyle çıkalım. Ödülü almak istiyorum ama onu sonra alırız. Direkt buradan otobüs durağına atlayayım. Üstüm başım dolu. Şunları bir aradan bir çıkarmak istiyorum. Lan dur. Alamadık. Çok hızlı koşunca ister istemez bazen takılıyorum. Aa, bunlar da olmuş. Çok iyi. Üstümdekileri şuradan bir satacağım. Şunları da sat. Ee, şunları direkt sat gitsin. Aman şuradan tekrardan bir altı tane alalım. Tamam, bunların da parasını alalım. Yarın bize sağlam bir meblağ gelsin. Para lazım. Bayağı para lazım bize. O yüzden hızlıca bunlardan kurtulmak istiyorum. Şunu da hemen şuraya atayım. Ee, seni de koyacağım. Seni de şimdi idarelik buraya koyayım. Ee, direkt şöyle gidelim. Çöl Şenliği'nin son gününde de bakalım neler yapabileceğiz. Şunu almayı unutmuşuz. Al ya, şimdi idarelik dursun üstümüzde yine. Ee, yarın da Pem'in doğum günü. Ee, alacağım Yıldız Kaydı çayını Pem'e değil de başka birine ayırırım. Çünkü Pem'le arkadaşlarımız zaten fullenmek üzere. Böyle dışarıya çıkalım. Ee, bizim konuşma görevi bitti değil mi? Ee, on tane pancar koymamız lazım. Şeyle de bir konuşalım. Bakalım neymiş. yedi olmuşuz. Buraya çocukken gelmiştim. Otobüs yolculuğundan dolayı midemin bulandığını hatırlıyorum. Şöyle. Bugün farklı bir yemek yesek ya. Nadir meyve istemiyorum. Ekstra keskin çadır olsun. Hmm. Ekstra keskin cheddar'ın yanına bir de yoğun marina alalım. Bakalım ne olacakmış. Yap bakayım bir şeyler. Gene bir ateş çıkartın oradan. Patisko pizzası mı? Ne özellik veriyorsun bize? Savunma bir, saldırı üç. Uuu. Tam savaşçı olduk. Aa, bugün Flint varmış. Lan hiç işe yarar bir şey satmıyorsunuz lan. Allah aşkına ya. Bu da dünkülerin aynısını satıyor. Aşağıda kim var? Bir daha bir kontrol edelim. Sen bize verecek misin? Ha? Yeni bir tane. Hadi. Kaktüs adam e. Tamam, daha vermiyor mu? Bu kadar mıydı yani? Sen orada ne yapıyorsun tek başına Jess?
Şuraya bir gireceğim ya. Burayı merak ettim. Atla bakayım içeriye. Ee, tamam, devam etmeden önce izin ver nasıl bir tarzın seni mutlu edeceğini görmek için ruh haline bir bakayım. Hmm, merak ettim. Tamam, anlıyorum. Anla bakalım. Ne verecek acaba bize? De oldu. Sakın paniğe kapılma, hallediyorum. Lan ne oluyor? Hazır ol. Bu biraz dar gelebilir. Emily mi giriyor üstümüze? Uy, ilginçmiş. İşte şurayı parmağımla... <laughs> Ne oluyor lan? Sendi bile yerinden fırladı. Evet, şu anda ruhun ve bedenin arasındaki uyumu hissedebiliyorum. Yeni seni görmek için sabırsızlanıyorum. Ne yaptın lan bize? Üstümüzdekiler çıkmış çelik. Ana! Lan! Bir bak. Ne yaptın lan beni? Heh. Bayağı da tatlı olduk ama ha. Neyse, böyle gezelim biraz. Yarışmaya katılmak istemiyorum. Burada neyimiz var? Bakayım. Burada alabileceğim herhangi bir şey yok. Zaten üstümde de ekstra bir şey yok. E, şuradaki dükkan yenileniyor mu? Onu merak ediyorum. Büyülü akide şekeri. Aa, iki yüz elli. Bundan alınırdı be ya. iki yüz elli kasabilir miyiz ki? Tüh. Gerçekten ondan alınırdı. Burada neyimiz var? Kaliteli fiskiyemiz var. Bunlar lazım değil. Lazım değil. Lazım değil. Hiç lazım olan hiçbir şeyim yok şu an. Gideyim bari. E, şunun görevini es geçeceğim. Seni yapmayacağım. Burada ne görev var? Ona bir bakalım. on iki tane bütün jeot topla. otuzuncu seviyeye ulaş. otuzuncu seviyeye ulaşırız ya. Hemen atlayalım bakalım. Bir daha deneyelim. Bol bol otuzuncu seviyeyi rushlıyoruz. Şunları şöyle aşağı çekeyim. Bunları atmak istemiyorum. Şunu da şuraya koyayım. Bunu yemeyeceğim. Ee, şu anlık hız kırk beş saniyesi var daha. Atlayalım bakalım ne olacak. Hızlıca başlayalım. Yeni tarzımızla beraber mağarada fırtına gibi eseceğiz. Hadi. Hemen şuradan patisko lazım bize ya. yüz elli alırsak o şekeri alırız ve mükemmel olur. Hadi. Tam merdiven varmış. Hemen aşağı atlayalım. Ne kadar aşağı inersek bizim için o kadar kar.
Altınları benim tek tek kırmam lazım ama ya. Bir tane de not geldi. Hemen bunu da okuyalım. Abigail'in günlüğünden bir sayfa, sevdiğim şeyleri, oyulmuş kavak kokusu, yastığımın altına ametist taşı koymak, çikolatalı pasta ve baharatlı yılan balığı, heyecanı ve annemin böğürtlen kobleri. Yemek yemeyi seviyorum. İlginç. Abigail yemek yemeyi seviyormuş. Ee, şu aşağı doğru bir açayım şundan. Şurada tekrar bir tane daha merdiven var. Bu arada ben bir tane daha kahve gömeyim. Hiç affetmeyelim. Yapıştır. Buradan da aşağı in. Aman şunu alayım. Kazmaya devam. Arada böyle patisko yumurtası geliyor şeylerden. Güzel oluyor. Aha, bayağı iyi. Bir pırıltı sesi duydum. Lan lan. Git başımdan. Buradan aşağı atlayalım. Hemen devam. Hiç beklemeden. Olabildiğince hızlı bir şekilde. Lan bir tane delik ver de delikten aşağı düşelim ya. Anca merdiven veriyorsun. yüz yüz vuruyoruz ya. Çok iyi. Hiç uğraşmayacağım. Hemen olabildiğince aşağı inmem lazım. Şurada bir merdiven var tekrar. Direkt oraya doğru rushlayacağım. Buradan geçelim. Ulan bir salın beni be. Gerçekten beni bir salın. Yeni kostümle sizi döverim. O kadar canımı azalttı ki. E bizim şey yok mu ya? Kedi. E şurada bir tane. Aa, kedi varmış burada. Ne veriyorsun? on tane patisko yumurtası. Güzel. Atlayalım. E, burada da varmış. Bunu da al. Etki yok. Tüh be. Olsa şaşarım zaten. on tane patisko yumurtası diyor ama şuradaki patisko yumurtası niyeyse artmıyor. Neden? Üstüne bir daha mı tıklamam lazım acaba ya? Merak ettim. Şu an yirmi bir tane patisko yumurtası var. Aha tüh be. Dur lan üstüme atlamayıp durma. Uğraşamam seninle. Hı? Bir uçanları eksikti. Onlar da geliyor. Oğlum bana nispet mi yapıyorsunuz lan? Ha? Bir daha gelecek herhalde. Yine sesi çıktı. Aha, iridium külçe geldi direkt. Tadından yenmez.
Ver bir tane daha iridium külçe. Burası biraz sıkıntılı olmaya başladı. Bunu hemen tüketeceğim. Yoksa bunlar beni yamultacak. Bu kadar da savunmamız var ama bana mısın demiyorlar. Oğlum yukarı nereye gidiyorsunuz lan? Bir iridium külçe daha geldi. Daha ne olsun? Uhu. Evet, ilk altın gizem kutumuzu aldık. Daha. Bundan sonra bol bol altın gizem kutusuyla beraber karşılaşacağız. Artık normal gizem kutusu vermeyecek herhalde diye umut ediyorum da artık normalinden bizi kurtarır. Oğlum bir dur. Şöyle kenarından bir dolanalım. Güzel. Bunu hemen alayım. Aha da delik çıktı. Atla bakayım. sekiz seviye. Güzel, yirmiye kadar geldik. Buradan bunları olabildiğince fırçalayalım. Şu garip onu da alayım. Bir tane patisko daha çıktı. Ee, şuradan aslında şunları alsam ya. Buradan ne atsak? E, şunu bir atayım. Şunu da atayım. Bunu alalım. Ee, yolumuza devam edelim hızlıca. Madene girince gerçekten bazen elim ayağıma dolaşıyor ya. Böyle bir arada kalıyorum. Bir şeyler yapmak istiyorum. Hızlı olsun istiyorum ama ne kadar hızlı olsun istersem o kadar da bocalıyorum sanki. Şunu yapıştır. Böcekler suikastçı böceklere dönüşür mü? O ne alaka? Suikastçı böcek derken? Anlamadım ben. O nasıl bir şey lan? Bunu şuradan alayım da hemen gideyim bari. Ne demek istediğini hiç anlamadım. Nasıl bir etki lan o? Gene geliyor. Seninle uğraşmayacağım. Hadi oğlum. Bu ne oğlum? Sürekli gelip gelip duruyorsunuz. Hop. üç tane patisko. O da olur. O da olur. Burayı da al. Bunu da al. Oğlum öldürdünüz lan, öldürdünüz. E, bizim bol bol keçi peyniri yapmamız lazım. Bak artık ahıra uğramıyoruz. E, ahıra uğramadığımız için peynirlerimiz azaldı. Ama kaçıncı kattayız? Bakayım, yirmi üçteyiz. Tamam ya, çok rahat bir şekilde çıkartırız diye umut ediyorum. Şuradan ben bir kahve daha, e, tüketeyim.
Kahvesiz gerçekten bayağı yavaş oluyor ya. Alıştık. Kahvesiz gerçekten çok yavaşız. Bol bol kahvede üret işine girip kahve sıkıntımızı olabildiğince indirmeye başlayacağız ya. Kahveden dolayı sıkıntı çekmemem lazım. Bol bol artık her bulduğumuz yerde tüketmemiz lazım kahveyi. Oğlum ver hadi merdiven veya delik. Hadi. Uğraştırma beni. yüz elli yapamayız ya. İmkansız şu an. otuz ödülden de bir elli geleceğini varsayarsak seksen çok açık kalıyor be ya. Şuradan tekrar gidelim. Şu kedi medi on on beş yirmi bir şey verse bize belki bir ihtimal. Bu ne lan? O nasıl bir böcek? O nasıl bir şeymiş lan? İlk defa öyle böcek gördüm. Böcekler suikastçı dediği o mu yani acaba? Atla şuradan da. Galiba suikastçı böcek dediği o. En azından bunlardan da çıkıyor. Ha, kedi gördük tekrar. Yapıştır bakayım. Tam yenileme artı bir. Tam yenileme. Enerjimizi fullledi. Dur oğlum dur la dur la dur. Dur Allah aşkına dur ya. Salmadın beni be. Bundan bir şey çıkmadı. Ötekinden patisko çıkmıştı. Bundan hiçbir şey çıkmadı. Hemen atla, hiç uğraşma. Bana hayalet. Bir de git. Aa, biz sen eksiktin. Burada kedi varmış. Onu da alalım. Hız desteği. Çok iyi. Artık daha hızlıyız. Yapıştır. Oğlum bak elim ayağıma dolanıyor öyle. Arkamdan arkamdan yaklaşma bana ya. Arkamdan arkamdan yaklaşma bana. Aha delik geldi. Oo çok güzel ya. sekiz seviyede atladık. Çok güzel. Görevi tamamladık zaten. Bundan sonra olabildiğince etraftan maden carçurt toplamaya bakacağız. Gel bakayım. Bunlardan ee, iridium külçe düşüyor diyecektim de ki düşmedi şimdi. Bir kat daha inelim. Oo. Tamamdır. Ne etki yoktu. Verseydin ya bir şey ya. Hadi ver bir delik daha. Çalın buradan aşağıya. Hadi oğlum. Hadi be ya. Yorma beni. Bunu da aç. Gene mi etki yok? Lan niye etki yok ya?
Niye koymuşlar seni oraya o zaman? Aha delik. Atla. sekiz seviye daha. Oh. on numara beş yıldız. Bu arada yüz küsür olduk Patisko'da. Ama uykumuz da geldi. Ya bakayım lan. Ya şu mumyaların bombayla patlatılma olayı çok canımı sıkıyor ya. Ölmüyorlar diye. Onun için öteki silahı aslında elimize almamız lazım buraya gelince ya. Onunla beraber vurunca direkt ölüyorlar. Buraya da gideyim. Şu patiskoyu da alayım bari. E, patisko motorlarını harcamazsanız gidiyorlar. Elimizdekiler tamamını harcamamız lazım. Çıkalım. Alabildiğimizi alalım direkt. Patisko yumurtalarını olabildiğince harcayalım. Gel bakayım gel. Ne kadar? Yumurta skoru yirmi. Yapıştır. Nihayet etkilendim. Günün yumurta skoru yirmi diyor. Aha, yüz tane patisko yumurtası verdi. Lan sen de bir elli ver. Vermedin mi? Hadi canım ya. Buradan da altı tane geldi. Kaçtı bizimki? iki yüz elli. Hadi ya. Lan buradan sen soru sormuyor mu daha? Sormuyor. Tüh be. Daha nereden patisko alacağız ki? Neyse. Olabildiğince bunları harcayalım bari ya. Bunu alamıyoruz. Kötü oldu. Çok kötü oldu. Ee, şanslı öğün. Şanslı öğün isterdim ama dursun. Üstümde bir de yer açmam lazım benim. Neyi atayım ben buradan şimdi ya? Lan hiçbirinde atasım yok ki. Neyse şunları bir sal gitsin. Ee, şuradan olabildiğince ee, ne alsak? Büyük bombaya mı yatırım yapsak? Aynen yüzüncü kat için olabildiğince büyük bombaya yatırım yapacağım. on dört tane de işimizi görür. Hızlıca otobüse gideceğim. iki yüz elli altını da vermeyeceğim. Biraz cimrileştim bugün. Hadi gidelim evimize. Zaten halledebileceğimiz bir sürü daha işimiz var. Çöl şölenini, e, bugünle beraber bitirelim. Aha da tavşan kaçtı şuradan. Gördüm. Yakaladım seni tavşan. E, bir sürü işimiz var. Reis de dönüyor. Başka üstümde bakayım. Şu kıyafetleri falan bir ayar çekmem lazım. Şu kukulete çok güzel olduk ya kafada. Bunu bırakmak da istemiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Şeklim şemalim böyle biraz takılsın.
Buraya gireyim içeriye hemen. Aa, bunları al. Burada kahvem var mıydı benim? Burada kahve yok. Dışarıya çıkarsam gümleyebilirim. O yüzden dışarıya çıkmayacağım. E, şunları bırakacağım şimdilik. Üstümde yer kaplayacak ama. E, bakayım daha çok ve daha iyi getiri verir diyor. Ayrıca küçük bir ihtimalle yeni bir eleme noktası oluşturur. Bunu da artık geliştirmemiz lazım. E, tam yatağa giderken zaten vakti doldurduk. Olsun, en azından evde uyuduk. Joja Mart'la alakalı bir şey oldu. Bir yağmur yağıyor. Bir yıldırımla beraber kapısı çatırdadı. Burada hemen bir sonraki gün bakarız. Zaten yağmurlu bir gün. Güzel bir parayla beraber otuz dokuz bin üç yüz kırk beş altınla beraber bahar mevsiminin on yedinci günü ve çöl şölenimizin son gününde burada bitiriyoruz arkadaşlar. Bu bölümün de sonuna geldik. Bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.